Evet arkadaşlar, yorum yaptım çünkü çok saçmaydı yani. Şimdi şöyle bir şey var, ben Twitter'da çok aktif kullanıyorum bu arada Twitter'ı ve atılan yorumlara her şeye cevap veriyorum. DM'lere cevap veriyorum, yorumlara cevap veriyorum. Yani mesela bir tweet attığım zaman rahat bir 5-6 kişiye oradan cevap veriyorum. Sürekli konuşuyorum falan filan. Gördüm ve komik geldi yani. Yüzük için teşekkür ederim. Yazdım. Sonrasında sildim. Saçma bir şekilde algı olmasın diye. Evet arkadaşlar, yorum yaptım çünkü çok saçmaydı yani. Şimdi şöyle bir şey var, ben Twitter'da çok aktif kullanıyorum bu arada Twitter'ı ve atılan yorumlara her şeye cevap veriyorum. DM'lere cevap veriyorum, yorumlara cevap veriyorum. Yani mesela bir tweet attığım zaman rahat bir 5-6 kişiye oradan cevap veriyorum. Sürekli konuşuyorum falan filan. Gördüm ve komik geldi yani. Yüzük için teşekkür ederim. Yazdım. Sonrasında sildim. Saçma bir şekilde algı olmasın diye.